Manşete hoş geldiniz. Bir kere daha hatırlatalım. Ramazan ayı boyunca salı ve perşembe günleri ekranda olacağız. Ama bugün iki yayın yapacağım. İlki Türkiye'deki siyasal gelişmelerle ilgili olacak. İkincisi de elbette sığınmacı meselesi ve işin dışa yansıyan boyutu, Ukrayna meselesi, bunlarla ilgili olacak. İlk konuyla başlayalım. Türkiye'de siyaset kulislerinde bir kitap tartışılıyor şu ara. Levent Gültekin'in Yaklaşan Kasırga kitabı. Bu kitapta Levent Gültekin 2002-2022 arasında özellikle AKP macerası, daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ın macerasının bir kurgu olduğunu iddia ediyor ve bir proje olduğunu iddia ediyor ve baştan sona Erdoğan'ın her defasında, her düştüğünde kaldırıldığı, her defasında önünün açıldığı, önüne konulan bariyerlerin özenle kaldırıldığı bir el tarafından, çukurların doldurulduğu vesaire ve Erdoğan'ın her sıkıştığında kurtarıldığı bir hayat öpücüğü verildiği ona üzerine bir kurgu ve bu kurgu üzerine bu kitabı bina etmiş. Ben kitabı okumadım, okumayı da düşünmüyorum. Ama hafta sonu Levent Gültekin'in katıldığı yayınları seyrettim. Özetle ifade ettiği bu. Ben bu düşünceye katılmıyorum. Yani 20 yıllık bir kurgu olduğu ve bu 20 yıllık kurgunun, 20 yıllık projenin baştan tasarlandığı, 28 Şubat'larda falan tasarlandığı ve bugünlere kadar da özenle getirildiği. Dolayısıyla Erdoğan'ın her defasında şapkadan bir tavşan çıkardığı değil de o şapkaya bir tavşan konulduğu, yani birileri eliyle Erdoğan'ın arkasının toplandığı. Erdoğan'ın arkasının toplandığı fikrine katılıyorum ki bunu bana Erdoğan'ın kabinesinde bir bakan ilk ağızdan söylemişti. 20 yıl boyunca bu adamın arkasını topladık demişti o zaman. Sene 2013-2014 falandı fakat 20 yıldan kastettiği Büyükşehir Belediyesi'ni de kastediyordu. Yani 1994'ten bu tarafa biz bu adamın arkasını topladık demişti. Erdoğan'ın arkasının toplandığı doğru, bu fikre katılırım. Yer yer önünün açıldığı doğru ama bunun bir odak tarafından ve 20 yıllık bir proje olarak yürütüldüğü ve bunun dikkatli bir şekilde bundan sonra da bu şekilde yürütülmeye devam edileceği falan fikrine katılmam. Dönemseldir. Yani her dönem bir şey olmuştur. Tamam, elbette 20 yıl boyunca Erdoğan'ın orada kalması, partisiyle, kendisiyle neyse hani iktidarını sürdürmesi filan, partide kimse kalmadı ama kendi şahsi iktidarını sürdürmesi ailesiyle beraber bir başarı, mühim bir başarı. İncelenmesi gereken bir başarı. Ama bunu bir senariste izafe ederseniz hata edersiniz. Bence doğru değil. Elbette 2002 yılında siyasi yasaklı olmasına rağmen işte Erdoğan'ın partisi seçimi kazandı.
Ama şu da var, yani Erdoğan bütün dünyada kabul gören bir liderdi. Öncesinde ve sonrasında, seçimden önce ve sonra. Herkes Erdoğan'ın seçimi kazanacağını biliyordu. Beyaz Saray'da hiçbir resmi sıfat olmamasına rağmen ağırlanıyordu. Bütün Avrupa ülkelerini dolaştı. Aynı şekilde Soroslarla falan görüştü. Bütün kapılar ardına kadar açıldı Erdoğan'a. Bütün kapılar dünyada Erdoğan'a ardına kadar açılmışken Erdoğan'ın karizması, liderliği, zaferi falan bu şekilde genel bir kabul görmüşken Türkiye de buna karşı duramazdı. Devamla evet Erdoğan milletvekili yapıldı Mart 2003'te. Çünkü başbakan olmak için milletvekili olmak zorunluydu. Anayasa böyle diyordu. Ve Fadıl Akgündüz'ün Siirt'te seçilmişti bağımsız olarak. Fadıl Akgündüz'ün milletvekilliğinin gasp edilmesi gerekiyordu. Fadıl Akgündüz ne yapmışsa yapmış seçimi almıştı. Ama onun vekilliği gasp edildi yani. Gasp edildi ve oradan tekrar seçimler yapıldı. Erdoğan milletvekili yapıldı, parlamentoya gönderildi ve oradan Abdullah Gül'den başbakanlığı devraldı falan. Buralarda belki sizin kurgunuz başlangıç noktası itibariyle tutabilir ama 2007'de tıklar yani. Neden? Şimdi 2007 yılına gelindiğinde parlamentoya Cumhurbaşkanı seçtirilmedi. Erdoğan'ın Abdullah Gül'den hiç haz etmediği ortada. Onu oraya düşürmediği de ortada. Hani Devlet Bahçeli hep Erdoğan'ın suyuna gitti falan deniyor ama Devlet Bahçeli o gün Erdoğan istemediği halde Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasının sebebidir. Neticede ilkinde yani Nisan muhtırasıyla Abdullah Gül'ü seçtirmediler ama seçimler yapıldıktan sonra Ağustos'ta Devlet Bahçeli Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne MHP grubu olarak geldi ve dedi ki biz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 367 krizine meydan vermeyeceğiz ve Abdullah Gül milletvekillerinin oylarıyla seçildi. Yani hemen ertesinde kapatma davası açıldı. Madem Erdoğan'ın önünü aça aça gidiyorsunuz, niye kapatma davası açıyorsunuz? 2008 yılında AKP'ye kapatma davası açıldı ve bu kapatma davası bugün HDP'nin 2 yıla yayılan süresi gibi değil, hemen 6-7 ayda belki de iktidar partisi olduğu için sonuçlandırıldı ve AKP direkten döndü. Bir Anayasa Mahkemesi'nin üyesi öyle değil böyle olsaydı AKP kapatılmıştı. O günlerde Osman Paksüt Kara Kuvvetleri Komutanı İlker Başbuğ'un yanından makamından çıkmıyordu Anayasa Mahkemesi üyesi olarak. Şimdi aynı Osman Paksüt sarayda Erdoğan ailesiyle poz veriyor. Yanında da eşi Ferda Paksüt'le birlikte. Yani hiçbir şey bir kurgunun, bir şeyin ne derler, bir kitabın, bir senaryonun parçası değil. Yani bütün hadiseleri alt alta topladığınızda evet 20 yıllık bir başarı çıkıyor ama ben bu 20 yıllık başarıyı bir ele, bir güce, bir odağa izafe etmiyorum. Yani ikisi birbirinden farklı. Madem öyleydi niye Erdoğan defalarca devirmeye çalıştılar? Niye Gezi eylemi bu kadar büyük destek buldu? Dış güç, iç güç. CNN International reklamsız yayın yaptı. En az 12 saat İstanbul'dan. Gezi eyleminin ilk ikinci günü. Christian Amanpour Amerika'dan ve meydana bağlandı sürekli muhabirlerine, eylemcilere bağlandı.
Yani Erdoğan'ı devirmek için çok şey yapıldı. Elbette bu başarılı olmadı. Direkten döndü. Yani birileri işte bu 20 yıllık projeyi sahneye koyanlar, bu 20 yıllık kitabı yazanlar, Erdoğan'ı formatlayanlar sürekli her defasında böyle çok da ciddi bir karşı hareket oluşturarak bu iş çakılmasın, bu iş anlaşılmasın diye mi düşündüler? Zannetmiyorum. Yine aynı şekilde yani Erdoğan figürü önemli. Yani Erdoğan bu projenin bir malzemesi, yani böyle olsa sıradan herhangi bir siyasiyi, herhangi bir akademisyeni de oraya koyarsınız, Erdoğan'a yaptıracaklarınızı ona yaptırırsınız. Hayır. Bu iş ancak yani Erdoğan'ın kıvraklığı, Erdoğan'ın pragmatizliği, Erdoğan'ın siyasal karizması ve toplum üzerindeki etkisi vesaire. Bir insan bir yalan söyler, iki yalan söyler. 10 sene geçti, her gün 10 tane yalan söylüyor. Ama buna rağmen arkasındaki oy oranı, arkasındaki taban, destek, şu bu falan bir biçimde devam ediyor. Ve devleti demir yumrukla idare etmeyi sürdürüyor. Dolayısıyla böyle bir figür öngörülemez. Böyle bir figürü yabana atamazsınız. Erdoğan bir kukladır. Biz ona bir senaryo yazdık. 20 yıl boyunca işte biz Türkiye'yi 2002'lerden 2022'lere getirdik ve her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor. Çok bu öyle değil yani. Dolayısıyla bu proje, kurgu falan meselesine katılmıyorum. Ama elbette kitapta enteresan bazı argümanlar var ve o argümanlar mühim tartışmalara yol açtılar. Mesela bunlardan biri şuydu. Levent Gültekin Konda'nın genel müdürü Bekir Ağırdır üzerinden mühim bir iddiada bulundu ve bu kurgu çerçevesinde eğer diyor Levent Gültekin'in iddiası 2018 yılında muhalefetin ortak adayı Abdullah Gül olsaydı Erdoğan'a karşı kazanıyordu. Fakat bir el müdahale etti ve Abdullah Gül adaylıktan vazgeçirildi. Kimdi o? İşte efendim İbrahim Kalın, Hulusi Akar ikilisi Abdullah Gül'ün evinin bahçesine helikopterle indiler ve adeta darbe yaptılar vesaire. Şimdi bütün bunlara bakacağız ama ondan önce iddiaya bakalım. Levent Gültekin diyor ki Bekir Ağırdır anket koydu parti liderlerinin önüne, Abdullah Gül %60'la kazanıyor diye. Erdoğan neden Abdullah Gül'e helikopter göndermek zorunda kaldı? Neden bir gece bir muhalefet partisi karar değiştirdi? Evet, bu sorular önemli. Bekir Ağırdır ne o zaman ne şimdi ne Gül için ne de başka bir isim için ne anketimiz ne de liderlere önerimiz olmadı diyerek bu iddiayı yalanlamış. Hemen peşinen söyleyeyim, ileride fırsat olmayacak. Bu iki kişiden biri yalan söylüyor.
Yani üzücü olan bu. Yani %60'la Abdullah Gül kazanıyor, Bekir Ağırdır böyle bir anket yaptı, liderlerin önüne koydu diyen Levent Gültekin doğru söylüyorsa Bekir Ağırdır yalan söylüyor. Eğer Bekir Ağırdır ne o zaman ne şimdi ne Gül için ne başka bir için herhangi bir anket yapıp işte liderlere falan önerimiz olmadı falan diye Bekir Ağırdır haklıysa Levent Gültekin yalan söylüyor. Fakat her iki taraf da kendi iddiasının arkasında duruyor. O açıdan üzücü. Yani bu iki isime saygı duyuyorsanız birinden biri yalan söylüyor. Onu söyleyeyim. Devamla. Burada önemli olan esasen Abdullah Gül'e helikopter göndermek zorunda kalması Erdoğan'ın. Yani ve Abdullah Gül'ün lafının, Abdullah Gül'ün dinleyeceği isimleri gönderiyor. Hulusi Akar'ı elbette tabii Genelkurmay Başkanı <clears throat> ve şeyi gönderiyor. İbrahim Kalın'ı gönderiyor. Abdullah Gül'e yakın isimler. Ve enteresan bir şekilde Levent Gültekin diyor ki bana diyor bunu aktaran, yani Hulusi Akar ve İbrahim Kalın'ın Abdullah Gül'ü ziyaret ettiği gün şeyde olan, o gün Abdullah Gül'ün konutunda olan bir tanık ilk defa diyor Gül'ün üst kattan sesinin aşağı geldiğini duyduk. Utanmıyor musunuz ülkeye böyle bir görüntü vermeye, bu aracılığa, böyle aracılık yaparak böyle bir görüntü vermeye utanmıyor musunuz diye Hulusi Akar ve İbrahim Kalın'a çıkışmış efendim. Evet. Bir diğer iddiası var Levent Gültekin'in kitabında ki bana göre bu işte başta söylediğim ve katılmadığımı söylediğim işte bu 20 yıllık bir kurgudur, Erdoğan bir projedir, bir el sürekli onun arkasında duruyor falan şeyinden daha önemli gerçekler bunlar. Onun için KJ'ye onu yazdım. 15 Temmuz ve Gül gerçekleri. Binali Yıldırım 15 Temmuz 2016'da başbakandı ve ülkenin icrada bir numaralı ismiydi. Her ne kadar Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olsa da başka şeyler, Türkiye parlamenter sistemle yönetiliyordu. Yönetim biçimi değişmemişti. Cumhurbaşkanının yetkileri sembolikti ve Cumhurbaşkanı 2014-2018 arasında 4 yıl boyunca fiilen ülkeyi de facto idare etti. Tamamen siyasal gücüyle idare etti. Yani yasalardan, anayasadan aldığı güçle değil, tamamen şahsi gücüyle ve işte korkutarak ve sindirerek ve kendine bağladığı isimlerle. Onlardan biri de Hakan Fidan'dı. Esasen Hakan Fidan Başbakanlık MİT müsteşarlığı olarak, yani öyle geçer, Başbakanlığa bağlı bir memur. Ama 15 Temmuz gecesi Binali Yıldırım'ın hiçbir şeyden haberi yok. Belli ki Binali Yıldırım projenin dışında tutulmuş ve hatta öldürülmeye çalışılmış. Kendisine köprüde bir Komplo kurulduğu ya da karayolunda da hatta işte Ilgaz, Kastamonu Ilgaz geçişinden gidiyorlar ve hatta Binali Yıldırım anlatıyor. Şoförümün manevrası, korumalarımın manevrası sayesinde kurtuldum diyor. Arabayı geri vitese alıyorlar. Epey bir süre geri geri gidiyorlar falan. O komplodan çıkıyorlar veya o tuzaktan çıkıyorlar. İki kere kendisine tuzak kurulmuş öldürülmek için. Köprüde, Boğaziçi Köprüsü'nde ve Kastamonu Ilgaz geçişinde. Belli ki öldürülen veya darbecilerin öldürdüğü bir başbakan da olacak. Böyle bir kurgu da olabilir, bilmiyoruz. Hakan Fidan'a ulaşmaya çalışıyor ve Hakan Fidan'a ulaşamıyor. Kendine bağlı memura ulaşamıyor. Niye? Çünkü Hakan Fidan 15 Temmuz projesinin içinde çalışıyor. Levent Gültekin bunu söylemiyor ama biz bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ve Binali Yıldırım Hakan Fidan'ı çağırıyor. Diyor ki nasıl benim bilgim olmaz olan bitenden? O gece bir hareketlilik yaşanırken ben size ulaşmaya çalışıyorum. Size ulaşamıyorum ve siz bana bilgi vermiyorsunuz. Görüyorum ki başkalarını bilgilendirmişsiniz. Hakan Fidan bir cümleyle Binali Yıldırım'a cevap veriyor. Beni sorgulamayın, beni sıkıştırmayın. Sorularınızın cevabı Erdoğan'da. Gidin ondan randevu alın, ona sorun. Ve Binali Yıldırım soluğu sarayda alıyor ve Erdoğan'a soruyor. Böyle böyle ben Hakan Fidan'la görüştüm, o da bana böyle söyledi. Sorularınızın cevabı Erdoğan'da dedi. Erdoğan Binali Yıldırım'a son derece sert çıkıyor. Binali, bir daha 15 Temmuz'da ilgili bir soru sorduğunu duymayacağım. Bir daha 15 Temmuz'u karıştırdığını duymayacağım. Tekrar edeyim. Binali, bir daha 15 Temmuz'la ilgili bir soru sorduğunu duymayacağım. Bir daha 15 Temmuz'u karıştırdığını duymayacağım. Ve Binali Yıldırım gerisin geri dönüyor. Evet. Ve hatırlayın, 15 Temmuz en sevmediğiniz proje nedir diye sorulmuştu. Başbakanlıktan veda turlarında galiba Anadolu Ajansı'nda en sevmediğiniz proje, Anadolu Ajansı'ndaki bir toplantıda en sevmediğiniz proje nedir diye sorulduğunda 15 Temmuz demişti. En sevmediği proje olarak. Evet, bir takım şeyleri biliyor ama bilmiyorum ne zaman konuşur, konuşur mu, bunu da zamanla göreceğiz. Özer Sencar demiş ki Levent Bey'in son kitabı Yaklaşan Kasırga'yı okuyamadım ama hazırlanışından haberdarım. Levent Bey'in olayların seyrinden hareketle oluşturduğu teoriye katılıyorum. Benim de yakından takip ettiğim bu olaylar ancak böyle bir komplo teorisiyle açıklanabilir. Özer Sencar'a da yakıştıramadım. Bu kadar hadiselerin içinde gelişmeleri takip eden bir insan hemen böyle bir kurguyu görünce biraz evvel de söylediğim hemen 3-5 maddeyle bu işi çürütebilir. Çürütmeyi tercih etmemiş, kurguya, komploya katılmaya gönüllü olmuş. Peki soralım o zaman. Bu olaylar böyle bir komplo teorisiyle açıklanıyorsa Levent Gültekin'in teorisi doğruysa Erdoğan'ın kim önünü açtı? 20 yıl boyunca kim arkasında durdu? Her sendelediğinde kim onu tuttu, düzeltti? Neyse artık. Kim? Hangi odak? Bunu da ortaya koymanız icap eder. Evet. Dönelim. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı vesaire burada 6, 7, 8 başlıklı, belki 10, 12 başlıklı teoriler dillendiriliyor. Profesör Doktor Tanju Tosun 12 farklı sonuç ortaya koymuş. En çok 6'sı veya 8'i üzerinde duruluyor. Ayrı bir konu. Altan Sancar haberi Diken'den. Fakat yani muhalefetin en çok vekil çıkaracağı formül şu. Ortak listenin tamamı seçim bölgesinde güçlü olan partiden oluşmalı, güçlü olan partiden oluşmalı veya seçilebilecek sıralarda bu adaylar yer almalı. Yani diyor ki en güçlü parti kimse bütün muhalefet o partinin altında hizaya geçmeli. Seçim bölgesine göre. Diyelim ki Yozgat, diyelim ki Uşak, Kütahya, Samsun, Trabzon, Van, Edirne, Kırklareli fark etmiyor. Antalya'da kim güçlü? Onun altında diyelim ki X vilayetinde CHP güçlü, CHP'nin altında İyi Partililer, Devalılar, Gelecekler sıralansın. İşte Mardin'de ne bileyim Deva güçlü, onun altında sıralansın, onun listesinde sıralansın. Ya da Trabzon'da neresi güçlü? Diyelim ki Saadet Partisi güçlü, onun altında sıralansın. Konya'da Saadet Partisi güçlü olabilir, onun altında CHP'li adaylarda falan. Şimdi kulağa hoş geliyor ama teknik olarak bir Saadet Partisi kökenli birinin veya sağ kökenli birinin CHP listesinde yarışa girmesi ya da bir CHP'linin solun işte ne bileyim Ahmet Davutoğlu veya Ali Babacan listesinde falan girmesi, hem kendi seçmenine gidip buraya oy vereceksin. Ben o listeden aday oldum. Nereye? CHP'ye. Benim CHP'ye elim gitmez. Ya da nereye işte efendim Saadet, benim Saadet Partisi'ne elim gitmez. Böyle diyecek seçmenler çıkacak. Neyse, zor bir konu ama katılıyorum. En makul şey bu. Yani bu bir ölüm kalım savaşı ve buradan çıkmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz şu anda yani binanın kolonları, kirişleri kesildi. Şu anda biz binanın kolonlarını, kirişlerini tekrar sağlama alalım. Ondan sonra bina içinde istediğimiz gibi düzenleme yaparız. CHP kendi dairesini düzenler. Saadet Partisi kendi dairesini düzenler. İyi Parti kendi katına çatı çeki düzen vermeye çalışır falan filan. Ama olmayacak. Olmayacağına göre akla en yakın olan benim birkaç yayın önce ve defalarca daha sonra da analizlerde falan da seslendirdiğim kimi adaylar İyi Parti'den, kimi adaylar da CHP listesinden. Yani sol ve sağda iki parti var.
Herhalde Saadet Partililer, Demokrat Partililer, Deva Partililer İYİ Parti listesinden aday gösterilmeyi içine sindirirler. Öteki türlü CHP'den içine aday olmayı içine sindirenler de CHP'den sindirirler. Demokrat Partililer veya başkası neyse olabilir. Gerçi Demokrat Parti İYİ Parti ile paralel çalışıyormuş, ayrı bir konu. Bu olabilir. İki list yani iki parti girer falan, ittifak çatısı altında falan. Üçüncü ittifaktan bahsetti Temel Karamollaoğlu ki Tanju Tosun'un 12 farklı sonuçlarından birkaçında bu da listelenmiş. Yani CHP ile İYİ Parti bir grup olarak girsin. Diyelim ki DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi de ayrı bir ittifak olsun falan. Şimdi bunun da riski var. Yani siz %7 barajını geçebilecek misiniz? %7 barajını geçtiğinizde de D'Hondt sistemine göre seçim bölgenizde birinci, ikinci, üçüncü sırada olursanız falan bir şey ifade ediyor. Yani ilk ikiye falan girerseniz milletvekili çıkarabiliyorsunuz. Aşağıda kaldığınızda milletvekili çıkaramıyorsunuz. Sıkıntı. Dolayısıyla Temel Karamollaoğlu'nun 2-3 küçük partiyle bir ittifak oluşturarak oradan böyle bir milletvekili falan çıkartması çok fazla olası değil. Başat partiler İYİ Parti ve CHP, bu listeler, bu içinize sinen partinin listesinden girin. Yani Saadet Partili isimler CHP listesinden girmişti önceki seçimde. Demek ki olabiliyor. Yani demek ki olabiliyor. HDP eş Genel Başkanı Mithat Sancar'ın da aralarında bulunduğu 10 milletvekiline ait 12 dokunulmazlık dosyası Meclis Başkanlığı'na sunulmuş. Biri de AKP'li bir vekil hakkındaymış. Neyse geliyor gelmekte olan. Yani HDP'li vekillerin, HDP'li olası potansiyelin, ya 500, 600, 700 ismin neyse siyaset yapan sahada etkili olan, oy alabilecek, halkta bir karşılığı olan siyaseten yasaklanması, içeri atılması ve partinin kapatılmasına dair ciddi bir hazırlık var ve bu geliyor. Mithat Sancar grup toplantısında söylemiş. 2022 yılında 37 cezaevinin daha yapımına başlandı. Evet. Ve göz açtırmıyorlar. Sedef Kabaş'ın öküz saraya çıkınca kral olmaz ama saray ahır olur Çerkez atasözünü sadece 10-15 dakikalığına platformunda paylaşan Bilgi Üniversiteli Alp Emeç tutuklandı. Yine aynı şekilde İbrahim Askoloğlu Fatih Portakal attığı tweette haber vermiş. Gece 11'de evi basılarak tutulmuş. Daha evvel E-Devlet'in Türkiye'deki vatandaşlık bilgilerini içeren sitenin hacklendiğini iddia etmişti. Bir takım görseller paylaşmıştı İbrahim Haskoloğlu. Evet. Bir de işin böyle bir yanı var.
Vedat Şorli davası önemli. Bununla kapatacağım günün ilk yayınını. 2014-2016 yıllarında Cumhurbaşkanlığı hakaretten yargılanmış, mahkum olmuş, AİHM'e götürmüş davayı iç hukuk yolları tükenince ve AİHM 19 Ekim 2021'de hak ihlali kararı vermiş ve diyor ki kararda ilk iş olarak ceza yargılamasına başvurmaktan geri durması gerekiyor Türkiye'nin diyor. Yani son derece örnek, son derece emsal ve Cumhurbaşkanlığı hakaret davaları on binlerce hepsine uygulanması gereken bir hüküm. Fakat Turgut Kazan dışında galiba veya birkaç siyasi dışında kimse bunun üzerinde durmuyor. Vedat Şorli davası önemlidir ve AİHM, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kesin, kesin bir katiyetle adeta bir hükmün altını çizerek ve Türkiye'ye böyle uygulamalısın diyerek, ki çünkü Türkiye hem anayasasıyla hem de uluslararası sözleşmelerin altındaki imzasıyla buna muhatap, artık diyor bu konuyu bu şekilde uygulayacaksın. Bir ceza yargılamasının konusu değildir Cumhurbaşkanlığı hakaret davaları diyor. Fakat Ekim 2021'den bu yana kaç ay geçti hesap edin? 8 ay. Var mı bir hareket, var mı bir ilerleme? Hayır yok. Olmadığı gibi Cumhurbaşkanlığı hakaretten insanlar tutuklanmaya devam ediliyor efendim. Evet, böylelikle günün ilk yayınını tamamladık. İkinci yayında özellikle sığınmacılar konusunu ele alacağım. Farklı boyutlarıyla ve elbette ekonomik gelişmeleri de ele alacağım. Çünkü sığınmacılar sorunuyla ekonomik gelişmeler birbirinden bağımsız konular değil. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.